Ramazan, arkasına bayram, pandemi koşulları ve yazın başlangıcıyla da organizmamızda biraz değişiklikler söz konusu ve dolayısıyla beslenmemizi yaza göre düzenlememiz gerekiyor. Tabii ki bu aşamada en önemli koşullardan bir tanesi dengeli beslenmemiz gerekiyor. Beslenmenin genel kriteri olarak baktığımızda az yemek ve çok hareket genel düsturlardan bir tanesidir. Bunun yanında tabii az yemenin yanında dengeli beslenme söz konusudur. Bu dengeli beslenme de dört yonca prensibini uygulamaktır. Nedir? Tahıl ürünleri, et ve süt, et ürünleri, süt ürünleri ve meyve sebze ile destekleyerek dengeli bir şekilde öğünlerimizi sağlamamız gerekiyor. Pandemi sürecinde pek dengeleyememiş olabiliriz ve bunu Ramazan'da iki öğün, bunu aşamalı olarak bir haftalık süreç içerisinde 3 öğüne ve gerekirse tabii öğünleri artırarak değil, öğünleri az tutarak, öğün sayısını artırarak bu şekilde dengeli bir şekilde vücudumuzun balansını sağlamamız gerekiyor. Sağlıklı kilo verebilmek için özellikle eğer normal herhangi bir sıkıntı ve fizyolojik, metabolik bir sıkıntı yoksa öğünleri artırıp az yemeyle bunu çözebilirler. Bunun yanında tabii egzersizler de çok önemli. Yani işte tabii pandemi döneminde çok çıkamadık. Ancak belli yürüyüşler yaparak evde eğer bir imkanı varsa spor aletleriyle bunu dengeleyebilir. Ama burada dikkat edilmesi gereken nokta, ben aşırı bir şekilde kilo vereceğim diye aşırı bir şekilde yemeği kesip özellikle pandemi koşullarında vücudun direncinin artırılması gerekiyor. Bu da dengeli beslenmeyle söz konusu. Nedir? Vitamin, mineral yönünden zengin gıdalarla, özellikle protein açığımız çok fazla olacaktır. Proteinimizi destekleyerek işte yağsız et, tavuk gibi, balık eğer imkan varsa bu şekilde bunları da dengeleyerek, bunun yanında tabii ki vitamin ihtiyacımız da çok fazla. Özellikle bu mevsimsel geçişlerde beslenmenin en önemli kriterlerinden bir tanesi hormonal dengemizi ve mental ve fizyolojik ihtiyaçlarımız olan vitaminleri dengeli bir şekilde diyetimizde bulundurmamız gerekiyor. Bunlar özellikle A vitamini, B vitamini, C, E. Bunun yanında tabii bağışıklık sistemi direncini artırmak için çinko ve selenyum içerikli gıdalarla beslenmeye ağırlık vermemiz önemli. Özellikle yaz döneminde mevsimindeki meyve sebzeleri, Diyetimize katmamız lazım. Bunun yanında işte et, yağsız et, özellikle bakliyat ve kuru bakliyatlara önem vermemiz gerekiyor. Bunun yanında lifli gıdaları nedir? Tam tahıllı gıdalar, tam tahıllı ürünler, işte tam kepekli ekmek gibi. Ondan sonra sebze, özellikle brokolidir, ıspanaktır, işte mevsimde hangi ürün varsa ona önem vererek menümüze bunu katmamız ideal olacaktır. İnternet kaynaklarından faydalanılarak yapılan diyetler de çoğu zaman faydasız. Çünkü sizin bünyeniz size ait ve sizin genetik kodlarınıza ait bir yapınız var. Dolayısıyla bunu bir beslenme diyetetik uzmanıyla veya bir doktorunuzla reçetelendirerek veya planlayarak yapmanız en ideal olacaktır diye düşünüyorum. Suyu mümkün olduğu kadar çok tüketip vücudumuzdaki balansı sağlamamız gerekiyor. Az yağlı süt, meyve suları olabilir ama taze sıkılmış, özellikle şeker içeriği düşük sebze sularıyla birlikte tüketilebilir. Tabii mevsimimiz önümüzdeki dönem yerli karpuzlarımız çıkacak. Karpuzdan da faydalanılabilir. İşte meyvelerimiz çıkıyor. Bunlarla da giderilebilir. Ama ağırlıklı olarak beslenmede suyu hiçbir şekilde eksik etmememiz gerekiyor. Her insanın bünyesi farklı olduğu için ben şu kadar litre için diyemeyeceğim ama ihtiyacınız kadar içmenizde fayda var. Kahve, kolalı içecekler, gazlı içeceklerden de uzak durmamız lazım. Çünkü kafein aşırı miktarda su kaybına neden olabilir. Dolayısıyla bu da vücutta dengeyi bozabilir. Turizmin gelişmesi ile bu konuda yetişmiş uzman kişilere ihtiyaç doğuruyor. Ve dolayısıyla üniversitemizde bu kapsamda gastronomi ve mutfak sanatlarının bu konuda deneyimli, tecrübeli uzmanlar yetiştirmek için bu girişimde bulundu. Bu sene Yükseköğretim Kurumumuz üniversitemizde bununla ilgili açılış onayını verdi. Ders içerikleri olarak baktığımızda gastronominin multidisipliner bir alan olduğu için hem bilim, pozitif bilimi hem de sosyal bilimleri ve sanatı içeriyor. Ve dolayısıyla ben hep söylüyorum, gastronomi bir bilim ve sanat dalı olarak görmemiz gerekiyor. Buradaki gelen öğrencilerimiz temel eğitimlerinde temel sanat, iş sağlığı güvenliği, işte beslenme, gıda teknolojileri gibi teorik derslerin yanında bununla ilgili olarak uygulama becerilerini artırmak için de bir fiil birinci ve ikinci yılın sonunda uygulama laboratuvarlarında gastronomi ile ilgili çalışmalarına devam edecekler.
Şunu sana yerleştireyim. Kartımı açın sapla. O zaman onu bir şeye, bir kaba koy.
Oraya almıyor.